Merhaba arkadaşlar, ben Uğur Mutlu. Bugün sizlerle zihinden toplama ve çıkarma işlemlerinden bahsedeceğiz. Hızlı toplama işlemleri. Bir mağazadan alışveriş yapan İbrahim, yanda verilen ürünlerden satın almıştır. Kasada ödeyeceği miktarın yüz yirmi lira olduğunu öğrenen İbrahim, aldığı ürünlerin fiyatlarını zihninden hesaplayarak tutarın yanlış olduğunu söylemiştir. İbrahim ödemesi gereken miktarı zihninden nasıl hesaplamış olabilir? İbrahim fiyatları yuvarlama yöntemini yapmış olabilir. yirmi sekiz liraya otuz lira demiş olabilir. kırk lira demiş olabilir. kırk beş lira demiş olabilir. Ya da birdikleri hesaplayabilir. Yani yirmi artı sekiz şeklinde. kırk beşi kırk artı beş şeklinde. kırk artı iki şeklinde hesaplama yapmış olabilir. İbrahim aldığı ürünler kaç lira tutmuştur? Zihinden hesapladığım zaman yirmi, kırk, kırk daha yüz lira burada. sekiz, iki, on, beş de burada. on beş, yüz on beş lira hesap tutmuştur. Zihinden hesaplama yaparken kullandığımız strateji örnek verdiğimiz zaman dediğimiz gibi ne olacaktır? Yuvarlama yapabilirim. Onluk ve birlik ayırabilirim. İşlem daha hızlı ve daha pratik olacaktır. Aşağıda verilen işlemleri zihnimizden yapalım. Kullandığımız yöntemleri belirleyelim. Onluk ve birlikleri ayırdığımız zaman dokuzda biri ayrı toplarsam on, kırk ve otuzu ayrı toplarsam yetmiş. yetmiş de onu topladığım zaman sonucum seksen olacaktır. Yine aynı şekilde dört ve altı topladığımız zaman on, elli ve yirmiyi topladığımız zaman yetmiş. yetmiş de onu topladığım zaman seksen olacaktır. dört yüz elli birden dokuz çıkardığım zaman dokuz biraz daha e, sayısal olarak yuvarlak olmadığı için on çıkartayım. Daha sonra bir ekleyeyim. Ne oldu? on çıkardığım zaman bir tane fazla çıkartmış oluyorum. bir eklediğim zaman daha rahat oluyor. dört yüz elli birden on çıkardığım zaman elime dört yüz kırk bir gelecek. Daha sonra biri eklediğim zaman dört yüz kırk iki sonucum olacaktır. Yine zihinden yaparsak ayırıyorum seksen artı altı olarak. elli ile sekseni toplasam yüz otuz, altıyı da eklediğim zaman yüz otuz altı. doksan ile sekseni topladığım zaman yüz yetmiş, altıyı topladığım zaman yüz yetmiş altı. iki yüz ile seksen altıyı toplasak da zaten standart olacak iki yüz seksen altı, çünkü düz bir sayı. Ya da iki yüz ile seksen toplasam iki yüz seksen, altıyı eklediğim zaman iki yüz seksen altı olacak. Burada üç bin beş yüz elli diye hesaplayabilirim.
Onluğa yuvarladım. Topladığım sayıdan daha sonra iki eklediğim için iki çıkartabilirim. üç bin beş yüz elli, elliyi topladığım zaman üç bin altı yüz. iki çıkardığım zaman üç bin beş yüz doksan sekiz olacaktır. üç bin beş yüz elli, doksanı topladığım zaman üç bin dört yüz kırk, iki çıkardığım zaman üç bin dört yüz otuz sekiz edecektir. üç bin beş yüz kırk sekiz iki yüz düz olduğu için direkt ben iki yüz eklediğim zaman üç bin yedi yüz kırk sekiz olarak karşıma cevabım çıkacaktır. Eksilen üç yüz yetmiş altı, çıkan elli. Direkt ben yetmiş olarak düşünürsem altıyı daha sonra hesaplarım. Yani burasını üç yüz yetmiş artı altı diye hesaplıyorum. üç yüz yetmişten elli çıkarsa üç yüz yirmi. altıyı koyduğum zaman üç yüz yirmi altı. sekiz yüz altmış artı beş diyebilirim. sekiz yüz altmıştan elli çıkarsa sekiz yüz on. Tekrar beş eklersem sekiz yüz on beş. altı yüz elli artı iki diyebilirim. altı yüz elliden elli çıkarsa altı yüz. iki koyduğumuz zaman altı yüz iki elde ederiz. üç yüz yetmiş altıdan üç yüz çıkardığım zaman direkt ben yüzlük basamağına baktığım zaman üç yüzü götürür, yetmiş altı kalır. sekiz yüz altmış beşten direkt ben yüzlük basamağa bakacağım. sekizden üç çıkarsa zaten ne olacaktır? beş yüz kalacaktır. beş yüz altmış beş. Aynı şekilde altı yüzden üç yüz çıkartacağım. O zaman altı yüzden üç yüz çıkarttığım zaman üç yüz elli iki. Ne yapmış oluyorum burada yüzlüklerde? altı yüz artı elli iki şeklinde bir ifade yapmış oluyorum. altı yüzden üç yüzü çıkarttığım vakit üç yüz kalıyor. üç yüz artı elli iki dediğimiz zaman da üç yüz elli iki olarak karşıma çıkartıyor. Bir bunu deneyelim diyor. Arkadaşlarınıza bunu denemenizi tavsiye ediyorum. Ufak bir üstünden geçelim. Arkadaşınızda iki basamaklı iki sayı söylemesini isteyeceksiniz. Bu sayıların farklı yöntemlerle en kısa sürede zihinden toplamaya çalışacaksınız. Parçalama yöntemi yapabiliriz, yuvarlama yöntemi yapabiliriz, tamamlama yöntemi yapabiliriz. Kullandığımız işlem sonucu hesap makinesi kontrol edecek ve arkadaşınız iki basamaklı sayı söylemesini isteyip farklı yöntem bu sayıları küçük olanı büyük olandan kısa sürede zihinden çıkartmaya çalışacaksınız. Yani hem toplama yapacaksınız hem de çıkartma yapacaksınız. Kullandığınız bu yöntemlerde işlem sürenizi ve sonucunuzu bir kağıda not edip arkadaşınız işlem sonucunu hesap makinesi kontrol edecektir. Kullandığınız yöntemleri arkadaşa anlatacaksınız. Ne yapabilirsiniz? Dediğim gibi yuvarlama yapılabilir. Onluk, birlik ayrılabilir.
Ya da ona, yüze tamamlama yapılabilir. Eğlenceli bir oyun olacağını düşünüyorum. İnci'nin amcası kırk beş, teyzesi otuz yedi yaşındadır. İnci'nin teyzesi ve amcasının yaşları toplamını zihinden hesaplayalım. Şimdi parçalama yöntemini kullanabiliriz ya da tahmin edebiliriz. İnci'nin amcasının yaşını elli, teyzesinin yaşını kırk olarak düşünürsek tahmin olarak ne yaparız? Yuvarlayarak yaptığımız zaman doksan olarak buluyoruz. Birinci yol, otuz yedi sayısını otuz artı yedi olarak ayırdıktan sonra kırk beşe önce otuz ekleriz, yetmiş beş, daha sonra yediyi ekleriz, seksen iki. Yani önce onluğu sonra bir diye eklemiş oluyoruz. Sonucumuz ne oldu? seksen iki olarak bulundu. Cevabımız neydi? doksan. Farkımız sekiz. Ya da kırk beş sayısını onluklara ve birliklere ayırarak otuz yedi ile toplayabiliriz. otuz yedi dediğimiz şey on, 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 yedi şeklinde yazarak kırk beş ile toplayalım. kırk beş artı on, elli beş. kırk elli beş artı on, altmış beş. Her topladığımı devam ediyorum. altmış beş artı on, yetmiş beş. üç tane otuzu onu toplayınca otuz. yetmiş beşi de yedi eklediğim zaman yine sonucum ne oldu? seksen iki. Yani kırk beş artı otuz yedi seksen iki oldu. Yaşlar toplamı ne oldu? seksen iki oldu. kırk beş sayısını otuz yedi üzerine yazınız dediği zaman. Ne yapacağım bu sefer? kırk beşi otuz yediye ekleyeceğim. Yine aynı şekilde ne olacak? kırk beşi üç alarak otuz yedi sayısını toplayacağım. kırk beşten üç alırsam otuz yediye ne yapmam lazım? üç eklemem lazım. Çünkü aradaki toplama şeyini yaptığımız için fark olması lazım. kırk beşten üç aldım kırk iki, otuz yediye üç aldım kırk. Amacım burada onluğa tamamlamak. onun katı şeklinde olduğu zaman kırk ve kırk iki topladığım zaman yine ne olacaktır sonucum? seksen iki olarak karşımıza gelecektir. Önemli notları tekrar hatırlayalım. Sayıların birini onluklara ve birliklere ayırarak sırayla diğer sayıyı ekleyebiliriz. Bunu yaparken kırk beş sayısını onluklara ayırdığım zaman kırk artı beş olarak olacaktır. Yani otuz yedi artı kırk yetmiş yedi ve elimde kalan beşi eklediğim zaman buraya ne olacaktır? Yine seksen iki elde edecektir. İkinci özelliğimiz, zihinden toplama yaparken sayılardan birini diğer sayının üzerine önce onar onar sayılar, sonra sayan kalan birlik sayıları ekleyebiliriz. Yani otuz yedi üzerine yazıyorsam otuz yedi artı on, kırk yedi artı on, onar onar gittiği için elli yedi artı on, altmış yedi artı on. Ne oldu? yetmiş yedi elde ettik. on, yirmi, otuz ve kırkı ekledik. kırktan ne kalır elimde? beş kalır. beşi de eklediğim zaman seksen iki tekrar karşıma cevabım çıkacaktır. Sayılardan birini on ve onun katlarına benzetmek diğer sayıdan gerektiği kadar birlik alabiliriz. Ne olur? Burada da yaptığımız zaman kırk beşten üç çıkartıp otuz yediye üç ekledik. Ya da şöyle yapabilirdik. kırk beşe beş ekleyebilirdik. elli olurdu. O zaman otuz yediye beş çıkartırdık. otuz iki olurdu. Yine topladığımız zaman elli otuz iki sonucumuz seksen iki olurdu. Tahmini doksan bulmuştuk. Farkımız ne çıkacaktır? sekiz olarak karşımızda cevabımız elde edilecektir. Ali bir toplama işlemini yandaki tabloda verilen adımları izleyerek zihinden yapmıştır. Ali hangi iki sayının toplamını bulalım? Ali ne yapıyor? İlk sayıda elli sekiz. elli sekize on ekliyor. on ekliyor ve sonra beş ekliyor. Yani buradaki sayıları ekliyor. O zaman ne oldu buradaki sayımız? yirmi beş. Demek ki Ali'nin topladığı sayı elli sekiz artı yirmi beş şekilde onluk parçalamaya göre hareket etmiştir. Sayıların topladığı zaten burada on, on, beş dediğimiz eklediğimiz sayı yirmi beş. İlk sayıda elli sekiz olduğu için elli sekiz ve yirmi beş olarak karşımıza çıkıyor. İlknur yeni aldığı kumbarasını birinci hafta otuz yedi, ikinci hafta yirmi beş, üçüncü hafta elli üç lira atıyor. İlknur'un bu üç haftada kumbarasında kaç lira biriktiğini zihinden hesaplayalım. Yani ne yazdığımızda ya da aşağıda örneğimiz var. Kolay toplanan sayılar, yani kolay toplanan sayılar dediğimiz ona tamamlanan sayılar demektir. otuz yedi, elli üç, yirmi beş. yedi ile üç ona tamamlandığı için direktmen on olacaktır. otuz ile elliyi topladığımız zaman seksen olacaktır. Yani bu iki sayının toplamı ne oldu? doksan oldu. doksan ile yirmi beşi topladığım zaman istersem yirmi artı beş diye parçalayabilirim. doksan, yirmi, yüz on, beş ile eklediğimiz zaman yüz on beş olarak bulduk. Tahmin ettiğimiz zaman da yüz on liraydı. Farkımız beş lira olarak karşımıza geçecektir.
Sedef girdiği bir aşamadan iki aşamadan oluşan yarışmanın birinci aşamasında otuz iki puan almıştır. Sedef yarışmada toplam seksen yedi puan aldığına göre yarışmanın ikinci aşamasında kaç puan aldığını zihinden hesaplayalım. Puanımız seksen yedi. Yani baktığımız zaman tahmin edersek doksan olarak hesaplarsak, burayı da otuz olarak hesaplarsak doksan eksi otuzdan altmış puan yaklaşık değer bulacağız. Şimdi gerçek değerler için bakalım. otuz ikiyi onluklara ayırabilirim. Sırasıyla çıkartalım. Nedir otuz iki dediğimiz? otuz ve ikidir. O zaman seksen yediden önce otuzu çıkartırsak elli yedi. Daha sonra iki fazlam vardı. Onu da çıkardığımız zaman sayımız elli beş oldu. Onluklara ve birliklere ayırarak nedir? İşlemi yapabilirim. İkinci yolum. otuz iki dediğim on, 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 iki şeklinde. Eksilen sayıdan onar onar azaltırım. seksen yediden on çıkartırım yetmiş yedi. yetmiş yediden on çıkartırım altmış yedi. altmış yediden on çıkartırım elli yedi. Ve kalan iki olduğu için otuzu çıkardık çünkü burada. otuz ve ikiyi çıkartacağız. elli yediden ikiyi çıkardığımız zaman da elli beş olarak karşımıza ifade karşımıza gelir. Tersten ne yapabiliriz? otuz iki seksen yediye tamamlamak için on eklersem kırk iki, on eklersem elli iki, elli iki on eklersem altmış iki, altmış iki on eklersem yetmiş iki, yetmiş iki on eklersem seksen iki şeklinde ve seksen ikiyi seksen yedi yapabilmek için beş lazım. Ne oldu o zaman? Sonucum seksen yedi oldu. bir, iki, üç, dört, beş ve bir tane de beş varsa toplam olarak eklenen sayı ne olacaktır? elli beş olarak karşımıza çıkacaktır. doksan altı eksi otuz dokuz işlemini istediğiniz bir stratejiyi uygulayarak yapınız. Şöyle bir yöntem de yapabilirim. Her tarafa bir ekleyerek yapsam. Değişik bir yöntem. Ekleme yöntemi. doksan yedi olacaktır. Eksi kırk olacaktır. doksandan kırkı çıkardığım zaman elli, yedi de var elinde, elli yedi olarak hesabım yapılabilir. Bu ekleme yöntemini kullanabilirim. Ya da otuz dokuz dediğimiz otuz artı dokuzdur. doksan altıdan önce otuzu çıkartıyorum. Elimize altmış altı kalacak. altmış altıdan tekrar dokuzu çıkartacağım. Elime elli yedi olarak cevabım geçecektir. Eray ve Selma aynı çıkarma işlemini zihinden yaparken aşağıdaki adımları izlemişlerdir. Bu çıkarma işleminde kullandıkları zihinden çıkarma işlemi stratejilerini bulalım. Eray altmış sekiz eksi yirmi üçtü. yirmi üçü parçalama yöntemini yapmış. yirmi ile üçü parçalamış. Eksilenden çıkan sayıyı önce onluk ve birlik olarak yirmiyi, daha sonra üçü çıkartmış. kırk beş sonucunu bulmuş. Selma ise onar onar işlem yapmış. Yani on artı on artı üç olarak hareket etmiş.
Eksilen sayılardan onar onar azaltmış. on azaltmış, on azaltmış, daha sonra üç azaltmış. Yine sonuç olarak ne yapmış? kırk beşi bulmuş. Eray çıkan sayı yirmi üç artı üç şeklinde yazıp sırasıyla eksilenden çıkardığı için çıkan sayıyı onluk ve birliklerine ayırma strateji. Selma ise on artı on artı üç şeklinde yazıp eksilenden çıkardığı için çıkan sayıyı eksilen sayıdan onar onar azaltma stratejini kullanmıştır. Ona tamamlama sistemini de kullanabilirdik. Misal bunu da biz yapalım. altmış sekiz eksi yirmi üç. Artı iki eklesem yetmiş olacak. Artı iki eklesem yirmi beş olacak. Aynı sayıları ekleyip çıkardığım zaman çıkartma işleminde fark değişmez. yetmiş eksi yirmi beş oldu. yetmişten yirmiyi çıkarsam elli, beşi de çıkarsam yine kırk beş olarak karşımıza sonucumuz çıkacaktır. Gonca kırk, yetmiş beş eksi kırk beş kırk yedi işlemini çıkan sayı onun bir katına benzeterek az önce yaptığımız işlemde çıkarma işleminde bakın eksilen ve çıkan sayı aynı sayıyı eklemek sonucu değiştirmeyecektir. yetmiş beş eksi kırk yediyi yaparken buna artı üç eklesem elli olacaktır. Aynı şekilde artı üç eklesem yetmiş sekiz olacaktır. Yani yetmiş beş eksi kırk yedi ile yetmiş sekiz eksi elli bana aynı sonucu verecektir. Ve sonucumuz ne olacaktır? yirmi sekiz olarak karşımıza gelecektir. Önemli bilgi. Zihinden toplama işlemi yapılırken toplananlardan biri onluklara ve birliklere ayrılarak diğeri toplanabilir. Birinci strateji. Toplananlardan biri diğerinin üzerine sayılabilir. İkinci strateji. Toplananlardan biri on veya onun katlarına göre parçalanabilir. Üçüncü strateji. üç veya daha fazla sayı toplanıyorsa kolay toplananlar yani ona tamamlananlar önce toplayıp daha sonra diğer bulunan sayı diğerleriyle toplanabilir. Çıkarma işleminde ise çıkan sayı onluklara ve birliklere ayrılarak eksilen sayıdan çıkabilir. Eksilen sayı çıkan sayı kadar onar onar azaltılabilir. Çıkan sayı eksilen sayıya onar onar tamamlanır. Onar onar azaltırken aynı şekilde tamamlanabilir. Üçüncü sistem. Çıkan sayı onun bir katına benzetilerek çıkarma işlemi yapılabilir. Uygun stratejiye göre yapalım. Ne vardır? Onluğa parçalayabilirim toplama işlemi. Yani kırk artı sekiz ya da sekizde altıyı topladığımız zaman on dört. otuzda kırkı topladığımız zaman yetmiş. Ne olacaktır o zaman? Şöyle yazalım. kırk artı otuz artı sekiz artı altı. yetmiş artı on dört elimize ne geçecektir cevabımız? seksen dört olacaktır. otuz dokuz artı yirmi beş. Buna bir eklesem, bundan bir çıkarsam. otuz dokuza bir eklesem kırk, yirmi beşten bir çıkarsam yirmi dört. O zaman ne olacaktır? kırk, yirmi, altmış, altmış dört olarak karşıma cevap gelecektir. on altı, yirmi dokuz, otuz dört. Kolay toplanan sayılar var mı? Önce ona bakmam gerekiyor. Nedir bu kolay toplanan sayılar? ona tamamlanan sayılar. Bakıyorum altı ile dört ona tamamlanıyor. O zaman on altı ile otuz dördü önce topluyorum. kırk, elli olarak geçiyor. Artı yirmi dokuz. elli ile yirmi dokuzu toplasam cevabımız yetmiş dokuz olacaktır. elli üçten yirmi beş çıkarttığımız zaman burada yuvarlama işlemi yapsam ikisinden de üç çıkarsam ona benzetme. Bundan üç çıkartıyorum. Buradan üç çıkartıyorum. elli üçten üç çıkarsam elli. yirmi beşten üç çıkarsam yirmi iki. elliden yirmi ikiyi çıkarttığım zaman elimize yirmi sekiz kalacaktır. yetmiş altıdan otuz yediyi çıkartacağım. Yine ona tamamlayabilirim. Ya da otuz artı yedi diye üstünde farklı yapalım. yetmiş altıdan otuzu çıkardım. Elimize kırk altı kaldı. kırk altıdan yediyi çıkardım. otuz dokuz kaldı. Her türlü işlemi yapmış olabiliyorum. Yanına verilen zihinden toplama işlemlerini, toplananları ve uygulamanın strateji bulunuz. Bu işlemi siz de kendi stratejini yapınız. Onluk ayırma yöntemini kullanmış. otuz dörde on, on ve dokuz eklemiş. Demek ki otuz dört artı yirmi dokuz eşittir altmış üç olarak karşımıza çıkarmış. Burada işlem yaparken biz ne yapabiliriz? Onluğa tamamlayalım. bir eklersem bir çıkartacağım. otuz üç olacak artı otuz olacak. otuz üç, otuz daha yine altmış üç olarak nedir? Toplamada bir çıkartıyorsam bir ekliyorum. Nedir? ona tamamlıyorum. Melike kırk beş artı on sekiz işlemini zihninden yaparken yandaki adımları izlemiştir. Melike'nin izlediği adımlarda hata var mıdır? Hata varsa düzeltiniz. Bakalım. kırk beş artı on sekiz. Birinci adımda on sekiz artı iki yapmış. yirmi. Yani buraya artı iki eklemiş. Artı iki ekliyorsa buradan eksi iki yapması lazım ya da totalden iki çıkartması gerekiyor.
Birinci adımda on sekiz artı iki yirmi. Evet. Daha sonra kırk beş artı yirmi yapmış. altmış beş. Toplam buldu. Daha sonra altmış beşten iki çıkartması gerekiyor. Çünkü ilk başta kırk beşten iki çıkartmadı. En sonunda çıkartması gerekiyor. Cevabımız ne olur? altmış üç olur. Yaptığı hata bakalım. Artı iki koymuş. Normalde eksi iki koyması gerekirken artı iki koyduğu için cevabı altmış yedi bulmuş. altmış üç bulması gerekiyor. İki durum var bakın dikkat ederseniz. Az önce biz bir çıkartırken bir ekledik. Burada bu işlemi sondan da yapabilirdik. yirmi dokuza bir eklediğim zaman o eklediğimi tekrar en sonunda çıkartabilirim. Burada yaptığı gibi, Melike'nin yaptığı gibi. on sekize iki eklemiş yirmi. Hepsini topladıktan sonra eksi yapması gerekirken hata yapmış. Yani üçüncü adımda hatası var. Zihinden çıkarma işlemi yapan Halil'in işlem adımları yanda verilmiştir. Buna göre Halil hangi sayılarda çıkarma işlemi yapmıştır? kırk sekiz dediği şey kırk artı sekiz. yetmiş ikiden kırk çıkarmış otuz iki. otuz ikiden sekiz çıkarmış yirmi dört. Şimdi öncelikle elimde kırk sekiz sayısını parçalama metodunu yapmış. Yani kırk sekiz sayısı çıkan sayı. Çünkü nedir? kırk ve kırk sekiz. kırk sekiz sayısı çıkan bir sayı. kırk sekizi kırk ve sekiz olarak parçalamış. Çıkarmaya başladığı sayısı nedir? yetmiş iki. Yani eksilen yetmiş iki oluyor. Asıl sorduğu soru nedir? yetmiş iki eksi kırk sekiz. kırk artı sekiz olarak hesap ettiği için önce kırkı daha sonra sekizi çıkartmış ve sonucu nedir? yirmi dörde olarak tamamlamıştır. Normal şekilde çıkarsak da zaten yirmi dört olarak gelecektir. Onluğa tamamlama metodunu kullansak, buraya iki eklesem çıkartma olduğu için buraya da iki eklemem gerekiyor. Bakın dikkat edin olaya. Bir öncekinde toplama yaparken birinde toplarken artı iki eklerken buradan eksi iki yapıyorum. Toplamada nedir? Tersini yapıyoruz. Ama çıkarma işleminde artı iki ekliyorsam bu tarafa da artı iki eklemem gerekiyor. En büyük fark budur. Ya da şurada dikkat edelim. İkinci soruda artı bir ekledik. Eksi bir ekledik. Birbirinin zıttı. Toplamada zıt işaret olması gerekiyor. Ama çıkarma işleminde aynı ifade olması gerekiyor. yetmiş ikiye iki eklesem yetmiş dört eksi kırk sekize iki eklersem elli. yetmiş dörtten elliyi çıkardığım zaman yine sonucum ne olacaktır? yirmi dört. Bu özellik de güzel bir özelliktir ona yuvarlama sistemi.